Burada. Kız siz neden hiç kalkmıyorsunuz bakalım? Hı? Daha dün akşam kalktınız gruptan, gene yattınız. Hiç yumurta yiyemiyoruz sayenizde. Hı? Neden hiç durmuyor, durmadan gurka yatıyorsunuz bakayım? Altında yumurta var mı acaba senin? Dur. Bu beni biraz direbilir. O yüzden şöyle sopa. Kalk bakayım, bir yumurta var mı altında fıstık? Bak. Bak yumurtası da yok. Yumurtan yokken neden gurk yatıyorsun sen? Nasıl olacak çocuk? Hazreti Meryem gibi, tövbe estağfurullah. Sen de çocuk yok yok. Aa, kız manyak mısın? Beni ye. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Hı? Beni yiyecek misin? Bakayım mı bir yumurtana? Var mı yumurta? Kalk bakayım be. Vallahi yok. Ay bu beni yiyecek eğer olsun. Hüsna'cığım hoş geldin balım. Bak sana kara tavuğumuzu göstereyim. Beni yemek üzere. Her an yiyebilir. Kız. Kalk bakayım yumurtasız prenses. Vallahi yok yumurta. İyi bakalım. Size şuradaki yamyamları da göstereyim. Bu da sırada bekliyor. Sen de gir yanlarına, sen de.